Vajinismus hastaları gebe kalabilir mi diye soruyorsunuz. Evet, kalabilir. Özellikle erkeğin kadına yaklaşabildiği, dış genital bölgeye kadar yaklaşabildiği durumlarda dış kısma meninin boşalmasıyla gebe kalabilir. Çünkü hızlı spermler tüm vajeni kat edip yumurtayı yakalayabilecek şekilde kanallara kadar ulaşabilir. Dolayısıyla da gebelik olabilir. Benim şahsen tek çocukları saymıyorum. 3 çocuğu olan bir dünya vajinismus hastam var. Ama gebelik ve doğum vajinismusu tedavi etmiyor maalesef. Tam tersi, tedavi için gelmeyi geciktiriyor. Gebe kalıyor, bir yıl öyle geçiyor. Doğum yaptıktan sonra bebek büyüsün diyor, bir yılda öyle geçiyor. Her gebelik 2 yıl tedaviyi öteleyen bir faktör. O yüzden biz diyoruz ki gebe kalmadan önce tedavi olun. En güzeli bu.